Aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktalama yanlışı yoktur? Ne reklamla ön plana çıkmaya çalışan kişilerin kitaplarını okurum, ne çizgisini değiştirmeyen özgün sanatçıları takip etmeyi bırakırım. Arkadaşlar bu cümlede bir hata var, nedenini söyleyelim. Şimdi dilimizde tekrarlı bağlaç dediğimiz ifadeler var. Mesela bunlardan biri ne ne veya bir diğeri arkadaşlar ya ya veya arkadaşlar bir diğeri atıyorum hem hem. Biz bunlara tekrarlı bağlaç diyoruz arkadaşlar. Tekrarlı bağlaçların hemen önünde ya da hemen sonunda asla ve asla virgül kullanılmaz. Ancak bu cümlede ikinci N bağlacının, burada N N bağlacı var. İkinci N bağlacının öncesinde virgül kullanıldığını görüyoruz. Dolayısıyla burada bir hata var. Bunu eledik. Edebi metin, karmaşık duyguların, garip ruh hallerinin, dolu dizgin hayallerin kurguyla birleşmesinden oluşan bir yaratıdır. Arkadaşlar karmaşık ifadesinden sonraki ifadelerin tamamı bu cümlenin yüklemidir. Bu yükleme ne sorusunu sorduğumuzda edebi metin cevabını alırız. Burası da cümlenin öznesidir. Şimdi bir cümlenin ögeleri arasında mesela özne, nesne, zarf tümleci ve yüklemimiz olsun. Böyle bir cümlemiz var. Sıralaması böyle, öge sıralaması. Bir cümlenin ögeleri arasında asla ve asla iki nokta kullanılmaz arkadaşlar. Kesinlikle yanlıştır. Ha diyelim ki siz burada dediniz ki edebi metin açıklanıyor. Dolayısıyla buraya iki nokta gelsin. Eğer böyle bir açıklama olacaksa bu açıklamadan sonraki kısım, yani şurada karmaşık ifadesinden sonraki kısmın tamamı bir cümle. E cümle olduğu için bunun büyük harfle başlaması gerekir. Fakat burada küçük harfle başlamış. Dolayısıyla bu ifadenin, yani bu cümledeki bütün ifadeler tek bir yükleme dahil. Yani aynı yüklemin ögeleri. Aynı yüklemin ögeleri arasında asla iki nokta olmaz. Peki buraya ne gelebilir? Şimdi arkadaşlar özneden sonra iki şey kullanılabilir. Ya virgül ya da arkadaşlar noktalı virgül. Şimdi noktalı virgül kullanılmasının koşulu şudur. Özneden sonra eş görevli ifadelerin gelmesi ve bunların arasında virgül kullanılması bu şekilde. Şimdi baktığımız zaman bu cümleye özneden sonra eş görevli ifadeler var. Karmaşık duyguların, garip ruh hallerinin, dolu dizgin hayallerin, gördüğünüz gibi burada eş görevli ifadeler var. Bunların arasında da virgül var. Dolayısıyla özneden sonra burada ne kullanılması gerekir? Noktalı virgül. Yani burada iki noktanın yerine sadece ve sadece noktalı virgül getirilmeliydi. Burada bir hata var. Bunu da geçtim. Günümüzün en popüler sanat metni olan roman türü bin sekiz yüz altmıştan sonra edebiyatımızda da görülür. Arkadaşlar burada bir hata olmuş. bin sekiz yüz altmıştan değil altmıştan şeklinde benzeşmeye uyularak yazılması gerekiyordu. Bunu düzelteceğiz. Burada problem yok ama biz zaten noktalamayı sormuşuz, ona bakacağız.
Şimdi bakalım. Görülür yüklem. Görülen ne? Günümüzün en popüler sanat metni olan roman türü. Burası bir özne. Şimdi özneden sonra virgül veya noktalı virgül kullanılırdı. Noktalı virgülün kullanılabilmesi için özneden sonra eş görevli ifadelerin gelmesi ve bunların virgüllerle ayrılması lazım. Fakat özneden sonra virgüllerle ayrılmış bir yer yok. Dolayısıyla burada da noktalı virgülün kullanılmasına gerek yok. Burada tek noktalama işareti virgül kullanılabilir. Dolayısıyla burada da bir hata yapılmış. Bunu da eledik. Toplumsal problemleri görmezden gelip sadece belli bir kitleye seslenerek eser verenler bir gün ne kadar yanıldıklarını anlayacaklardır. Öncelikle şunu bulalım. Anlayacaklardır yüklem kim? Şimdi toplumsal problemleri görmezden gelip sadece belli bir kitleye seslenerek eser verenler. Yani şuradan sonrasının tamamı özne. Özneden sonra virgül kullanılmış. Bakalım doğru mu? Virgül kullanılabilmesi için virgül özneden sonraki kısımda artık virgülün olmaması lazım. Eş görevli ifadelerin olmaması lazım. Yok. Dolayısıyla burada bir problem yok. Arkadaşlar ıp, arak, ınca, dıkça vesaire zarf fiil eklerimiz var. Şimdi zarf fiil eklerinden sonra asla ve asla virgül gelmez. Ancak birden çok zarf fiil eki almış sözcük arka arkaya sıralandığında eş görevlilik söz konusudur. Eş görevli ifadelerin arasına da virgül konur. Yani burada virgülün kullanılması da doğru. Ayrıca bu bitmiş bir cümle, sonunda nokta var. Burası da doğru. Yani bu seçenekte bir problem yok. Bizim cevabımız D seçeneği oldu arkadaşlar. Diğer seçeneğimize bakalım. Edebiyata gönül vermiş genç yetenekler kendilerinden önceki edebi birikimi iyi özümserlerse başarılı ürünler ortaya koyabilirler. Arkadaşlar sa se şart kipinden veya ise ek fiilini almış sözcükten sonra asla ve asla virgül kullanılmaz. Burada kullanılarak bir hata yapılmış. Dolayısıyla bunu da eledik. Cevabımıza D seçeneği dedik arkadaşlar.